Her neslin hayata bakış açısı bulunduğu dönemin sosyal, ekonomik ve teknolojik koşullarına göre değişiyor. Günümüzde çocuklarını yetiştiren Z kuşağı ebeveynleri geleneksel yöntemden farklı olarak daha yenilikçi, esnek ve bilinçli bir bakış açısıyla çocuklarını yetiştiriyor. Peki Z kuşağı kimdir? bin dokuz yüz doksan altı ve iki bin on yılları arasında doğan, aslında teknolojiyle iç içe büyüyen yepyeni bir nesil. Onlar için oyun, sosyal medya hayatın artık doğal bir parçası. Bu ebeveynler çocuklarıyla arkadaş gibi daha sevecen bir iletişim yolu tercih ediyor. Z kuşağı ebeveynleri çocuklarını hayat koşullarına uygun şekilde yetiştirmeye devam ediyor. Örneğin odasını toplamak istemeyen çocuğa kızmak yerine, hatalar karşısında çocuklarına ceza vermek yerine bunu bir öğrenme fırsatı olarak değerlendirebiliyorlar. Duygusal zeka ve farkındalık bu yaklaşımın merkezinde yer alıyor. Çocuk üzgün olduğunda ona ağlamana gerek yok demek yerine şu an üzgün olduğunu fark ediyorum, bunu konuşabiliriz demeyi tercih ediyor. Güvenli internet alışkanlıkları kazandıran ve aynı zamanda kendi internet alışkanlıklarıyla da çocuklarına örnek olan bir nesil geliyor. Z kuşağı ebeveyni olmak sadece teknoloji kullanımıyla değil, aslında duygusal zekayı da ön planda tutmayı içeriyor. Çocukların özgüvenlerini geliştirmek için kendi kararlarını almaya da teşvik eden bir nesil. Esnek, bilinçli, onlar için esnek olmak, pozitif disiplini de hayatın bir parçası haline getirmek önemli.